Amasya 100.000 nüfuslu Yeşilırmak Nehri kenarında Orta Karadeniz'in şirin bir şehri. Burada bir sürü şehzade yaşamış. Amasya'ya Şehzadeler şehri de denilebilir. Harşena Dağı'nın üzerinde kimin tarafından yaptırıldığı net bilinmeyen Amasya Kalesi. Türkler Amasya'yı 1075 yılında fethetmiş. Harşena Dağı ve Pontus Kralları mezarları. Milattan önce 3333 yılında Pontus Devleti'nin başkenti olarak kullanılan şehir, Helenistik dönemin krallarının mezarlarına ev sahipliği yapıyor. Yeşilırmak Nehri şehrin ortasından geçiyor.